PKK saldırısında yaralanan %98 engelli gazi polis cezaevine konuldu. İzmir'de 2009 yılında PKK'nın bombalı saldırısında iki gözünü, sağ elini ve sol elinin işaret parmağını kaybeden gazi polis memuru bilal Konakçı, bylock kullandığı iddiasıyla verilen 7 yıl 6 ay hapis cezasının Yargıtay tarafından onanmasının ardından cezaevine gönderildi. 2009 yılında PKK tarafından yerleştirilmiş bombayı imha ederken gözlerini kaybeden ve %98 engelli raporu bulunan eski polis Bilal Konakçı'ya Gülen cemaatine üye olduğu gerekçesiyle İzmir 13. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından 7 yıl 6 aylık hapis cezası verildi. Yargıtay'ın cezayı onamasıyla Konakçı cezaevine konuldu. Konakçı, engeli nedeniyle yemek yemekte, elbiselerini giymekte dahi zorlanıyor. Konakçı'nın iki çocuğunun bulunduğu öğrenildi. HDP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, Bilal Konakçı'nın durumunu sosyal medya hesabındaki paylaşımıyla duyurdu. Bomba patlaması nedeniyle %98 engelli olan Konakçı'nın cezaevine götürüldüğünü aktaran Gergerlioğlu, hangi hukuk, vicdan bu kişinin mapusluğunu onaylar? Peki kimin içine sindi, vicdanınız rahat mı? Eşi, çocukları perişan. Neredesin adalet, ah adalet diye sordu. Gergerlioğlu, engeli nedeniyle malulen emekli olan Konakçı'nın kişisel ihtiyaçlarını dahi karşılamakta zorlandığını kaydederek, cezaevinde, karantinada, çok zor halde bir insan. Yemeğini bile doğru dürüst yiyemeyen, kıyafetlerini giymede zorlanan ve de yapamayan bu insanı cezaevine atan sistem, yorumunda bulundu. Gazi polis memuru Bilal Konakçı'ya 7 yıl 6 ay hapis cezası veren İzmir 13. Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Erkan Özkaya ile onama kararında imzası olan Yargıtay 16 Ceza Dairesi üyesi Hakan Yüksel'in AKP hükümetinin kurdurduğu Yargıda Birlik Derneği'nin de ilk yönetim kurulu üyelerinden olduğunu belirten KHK'lı Hakim Kemal Karanfil, AKP hükümeti ile uyumlu çalışacaklarını belirten bu kişilerin tarafsız yargılama yapmaları mümkün değilken, bu davalarda görevlendirilmeleri ayrı bir skandal. Çok önemli esas ve usul hatalarını içeren bir mahkumiyet kararının istinaf ve Yargıtay tarafından onanmış alması korkunç, ifadesini kullandı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.